Peki bir iş planında hangi detaylara dikkat etmeliyim?
Çok güzel bir soru sordunuz. İş planlarında dikkat edilmesi gereken birçok konu var. Bunlardan başlıcalarını size şu anda söyleyeceğim. Öncelikle bir SWOT analizi yapmanız gerekiyor. İş planınızla ilgili SWOT analizini yaptıktan sonra finansal tablolar, nakit akış projeksiyonları, kar zarar durumu ve projenizdeki orta uzun vadeli hedefleriniz nelerdir? Bunları çok güzel ayrıntılı bir şekilde işlemeniz gerekiyor. Özellikle üretim yapıyorsanız, bir şeyler üretiyorsanız üretim maliyeti, kar marjını da ekleyerek başa baş noktasını çok iyi hesaplamanız gerekiyor. Yapacağınız yatırımın kaçıncı ayda kâra geçeceği kurum için çok önemli veya projeyi inceleyen yatırımcı için çok önemli. Eğer ki sizin başa baş noktanız 12. aydaysa, 9. aydaysa yapacağınız yatırımın aslında çok da verimli olmadığını, çok da karlı olmadığını gösterir. Ancak yapacağınız yatırım 3. ayda, 5. ayda kâra geçiyorsa, sıfır noktası orasıysa o zaman bu yatırım yapmaya değerdir. Çünkü kâr marjı çok yüksektir. Yapacağınız işten çok güzel para kazanabilirsiniz.